Türkiye, Suriye ordusunu eğitmeye başladı. Ankara ve Şam yönetimi arasında imzalanan mutabakat sebebiyle Suriyeli askerlere komando ve piyade eğitimleri veriliyor. Anlaşma kapsamında Türkiye tarafından Somali ve Libya'da yürütülen modele benzer bir şekilde Suriye'de de Harp Okulu ve Astsubay Okulu kurulması planlanıyor. on üç Ağustos'ta Suriye Savunma Bakanı Murhef Ebu Kasra, Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani ve Genel İstihbarat Başkanı Hüseyin El Seleme Türkiye'ye gelmişti. Suriye ordusuna mensup askeri öğrencilerin harp okulları ve astsubay okullarına kabul edilmesi için kontenjan ayrılacak. İlk eğitim programı Türkiye'de gerçekleşecek. Daha sonra eğitimler Suriye'de devam edecek. Ayrıca Suriye Savunma Bakanlığı Eğitim Daire Başkanı ve beraberindeki heyet Milli Savunma Üniversitesi'ni ziyaret etti. Hatay'ın Serinyol bölgesinde daha önce Özgür Suriye Ordusu için kurulan eğitim merkezi yeniden aktif hale getirilecek. on Mart iki bin yirmi beşte Şam'la S D G Y P G arasında imzalanan anlaşmaya uyulmaması durumunda Suriye ordusunun S D G Y P G'ye müdahalesine destek sağlanacak. İHA SİHA katkısı, istihbarat paylaşımı ve topçu desteği öngörülüyor.